Psikiyatrist, psikoterapist Profesör Doktor Hasan Herken Hocam, Kürsü TV yayınına hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hocam malumunuz son zamanlarda özellikle çok yükselen bir akran zorbalığı diye çocuklarla alakalı tehdit gündemde. Aileleri, çocukları tehdit ediyor okulda, sokakta. Bize akran zorbalığını anlatabilir misiniz? Öncelikle akran zorbalığı nedir?
Tabii akran zorbalığı masum bir çocuk kavgası değildir yani. Genelde gruplaşmış bir grubun tek bir çocuğa veya bir sınıfın bir çocuğa veya 3-5 kişinin bir çocuğa yani uyguladığı psikolojik baskıdan fizik şiddete kadar varabilen bir baskı türü akran zorbalığı. Öyle masum çocuk kavgası kesinlikle değil. Hatta çocuğun benlik saygısını ve güven duygusunu kökten sarsan sosyal bir şiddet eylemi. Kesinlikle hafife alınacak bir şey değil. Beyinlerinde ve ruhlarında kalıcı hasar yapabiliyor. Yani bakın kalıcı hasar diyorum. Çünkü o yaş grubunda travmaya maruz kalıp eğitimden kopan, ruh sağlığını yitiren, ruh sağlığı bozulan, çok ciddi sonuçları olabilen bir durum. Bununla mücadele de böyle üstünkörü okul basarak, çocuğu tehdit ederek veya çocuğun arkadaşlarını tehdit ederek ve ailelerin böyle oraya direkt müdahil olduğu şeklinde değil de okullar üzerinden, PDR'ciler üzerinden ve okul yönetimleri üzerinden belli bir seviyede ilişki kurmayla çözülebilecek, ailenin merkezde olduğu ama çocuğun elinden tamamen iradesinin alınmadığı, kontrol duygusunu kaybettirmeden yaptığı bir müdahaleler zinciriyle çözülebilecek bir şey. Kesinlikle basit alınabilecek bir şey değil. Yani sadece basit bir dışlama, dedikodu veya ufak tefek siber zorbalık olayları değil yani. Bunları da kapsayan, bunların çok ötesinde sonuçları olabilen bir durum.
Evet.
Mutlaka müdahale gerekir. Tabii bunu anlamak gerekir önce. Belki oradan başlamak gerekir.
Sistematik bir şey mi hocam? Sistematik bir durum mu oluyor bu?
Şimdi çocuklar çok sevimlidir, sempatiktir, merhametlidir, yumuşak kalplidir.
Yani
Bunların hepsi doğru. Aynı zamanda dışlayıcı yönleri de çok fazladır. Zorbalık da yapabilirler. Yani köre kör, topala topal diyebilir çocuklar yani. O kadar ince düşünmeyebilirler yani. Hele hele öteki ilan ettikleri, ötekileştirdikleri gerek ebeveynlerin katkısı, gerek eğitim eksikliği, gerek ebeveynlerin hatalarıyla, gerek popüler kültürün etkisiyle ya da bu dijital ortamlarda fazla kalmanın etkisiyle şimdiye kadar hiç karşılaşmadığımız şeyleri, hiç karşılaşmadığı şeyleri veya durumları ötekileyici bir durum olarak algılayıp yani Bunu diğer çocuklar üzerinde, zayıf çocuklar üzerinde tırnak içinde söylüyorum, uygulayabilirler. Yani bizim zamanımızda birisini ezik filan desen kimse anlamazdı ne olduğunu filan ama şimdi ezik çok kötü bir hakaret olarak kabul ediliyor. Hani hemen tanımadığını, dışladığını ezik ilan ediveriyorlar ve çocuklarda o ezik kelimesi öyle büyük sorunlara yol açıyor ki bizim de kendilerimizi, yani çocuklara yardım etmeye çalışan insanlar olarak kendimizi yenilememiz lazım. Yeni jargonlar, yeni dil de gelişti bu anlamda. Yani çocuklara yardımcı olma adına yeni ne varsa,
Evet.
yeni ekoller ne varsa hepsini bir şekilde öğrenmemiz, haberdar olmamız gerekiyor. Gerek ebeveynler olarak onlara ya da onlara yardımcı olmaya çalışan ruh sağlığı çalışanlar olarak.
Hocam burada kurban nasıl belli seçiliyor ya da kurbana karşı saldırgan olan nasıl? O özellikleri nasıl oluyor mesela? Kurban olan çocuğun özelliğiyle saldırgan olan, zorbalığı uygulayan çocuğun arasındaki fark ne? İkisini ayıran şey ne burada?
Zayıf olması efendim. Birinin gruplaşıp dayanışıp grup olması, diğerini aralarına almaması, hatta işte ötekileştirmesi, o ötekileştirmesiyle bu tarafta diğer grubun içinde ötekileştirenler arasında kendisini bir gruba ait hissediyor çocuk. Ötekileştirdiği üzerinden kendisini tanımlıyor. Biz şuyuz, bu gerek kız grupları, erkek grupları, kızların kendi arası, erkeklerin kendi arası veya karışık halinde. Hani çocuklar oyunları severler, grup oyunlarını severler. Gruba birini kabul etmek istemezler. Onu dışlamanın bir ceza olarak görürler. Hatta sırf gruptan dışlanmamak için çocuklar birçok yanlış şeyler yapabilirler pekala. Hani çocukta grup davranışı çok önemli. Bunun patolojik bir sonucu diyelim bu akran zorbalığını. Yani çocuklar gruplaşmasın, oyun o grupları kurmasın, birlikte hareket etmesin diye değil de patolojik sürece döndüğü anda fark edip öncelikle kurbanı kurtarmak gibi.
Evet.
Kurbanın temel özelliği zayıf olması veya zayıf algılanması, öyle addedilmesi, farklı addedilmesi, farklı algılanması, çocuğun zayıf olması gerekmiyor yani illa.
Evet.
Zaten hangi çocuğu biraz dışlasanız o da zayıf olur zaten. Kendini zayıf addeder, bir zaman sonra kabullenir veya içe kapanır veya saldırganlıkla tepki verebilir.
Evet.
Bunu ebeveynlerin önceden fark edebilmesi lazım. Hani çocuğundaki
İşte bunu nasıl anlayabilir? Yani çocuğun zorbalığa uğradığını bir ebeveyn nasıl anlar? Hangi yollardan?
çocuğun huyunda değişiklikler başladıysa, gerekli gereksiz sinirlilik, gerekli gereksiz ağlamalar, okula gitme konusunda genel isteksizlik, karın ağrısı, baş ağrısı, mazeretler, uydurmalar, ben okumayacağım başka mesleği seçeceğim gibi cümleler öyle ya da böyle ifade edilmeye başladıysa hakikaten burada alarm zilleri çalması gerekiyor yani. Hani bu çocuklarda ben bu korku duygusu geliştiyse, utanç duygusu geliştiyse çocuklarda, hatta hayatın anlamsızlaştığı veya bir ölümle ilgili sorular sormaya başladıysa, hani Bu da yanlış giden bir şeyler var diye bir alarm zillerini hakikaten çalması lazım.
Evet.
Yani burada çocuk temel neden günlük aktivitelerinden, rutininden sapması yeterlidir bu iş için. Dikkat çekmek için. Okula gitmemek için mazeret uydurma, karın ağrısı, baş ağrısı, okulda şöyle, okulda böyle, ödevler konusunda genel isteksizlik. Yani önceden yapa geldiği şeylerin tamamen dışına çıkma ya başlaması bu iş için yeterlidir.
Evet. Evet. Bir ebeveyn böyle bir durumla karşılaştığında neler yapmalı, nasıl hareket etmeli?
Ebeveyn önce çocuğun ailenin önemli bir ferdi olduğu konusunda hani bundan bağımsız ailenin en az diğer fertleri kadar, bir anne kadar, bir baba kadar veya diğer kardeşler kadar önemli bir ferdi olduğunu davranış, söz, tutumla hani ifade edilmesi gerekiyor. O çocuğa kendini değerli ifade etsin. Zaten bu dışlanmış çocuk hani kendini değersiz hissetmeye başlar. Bu değersizlik algısını evde de hissettiyse işimiz çok zor. En azından evde kendini güvenli bir birey, güvenli ortam, güvenli alan olarak evi tanımlıyorsa işimiz daha kolay. Hani burada ne yapılabilir? Bir çocuğun kendini ifade etmesine izin verilmesi gerekir ki bunu size ifade edebilsin. Yani mesela çocuğa bazı duyguları öğretmek lazım. Öfke nedir? Kızgınlık nedir? Utanma duygusu nedir? Hani bunların kelime olarak tanımlarını öğretebilirsek eğitimde her zaman öğretilememiş olabilir veya çocuk anlayamamış olabilir. Hani çocuk bu kavramları tanır da bir problemlerini size aktarmaya başarabildiyse biz burada nitelikli ilgiden bahsedebiliriz. Hani onu anlatmadan geçmiş olmayayım. Çocukla eve geldiğinde işte yemeğini hazırlamış olmak, şunu yapmış olmak, bunu yapmış olmak, bunlar kesinlikle ilginin bir göstergesi. Ama nitelikli ilgi dediğimiz şey eve ilk girdiğinizde veya çocuk eve ilk girdiğinde ilk 10 dakika, 20 dakika içinde yaptığınız, onu karşısına almanız, işte hani bugün neler yaşadığı hakkında kısa bir konuşma geçmesi ve problem olan bir şey olup olmadığını davranış, söz ve tutumlarda anlamaya çalışma. Onu her gün rutin, sadece fizik ihtiyaçları değil, ruhsal ihtiyaçlarına da dikkate alarak hani konuşmakla başlıyor. Zaten böyle bir şey yaşadıysa çocuk hemen fark edilir. Yani üstü başı yırtık geldiyse, eşyaları kaybolduysa falan zaten buradan anlaşılabilir. Hani bunun bir nedeni sorgulamak, hani söylemeye bile gerek yok. İnsanlar zaten bunu yaparlar. Burada mesela sadece sizin çözemeyeceğiniz bir şey olduğunu bilmeniz lazım ebeveyn olarak. Sadece çocuğun kendi başına da çözemeyeceği bir şey olduğunu bilmesi lazım. Okul yönetimlerinden, PDR'cilerden, Okul aile birliklerden öyle bir yapı varsa bir ara dağıtıldı filan deniyordu. Bunlarla birlikte hareket ederek çözmek gerekiyor. Ama bunu yaparken tekrar söylüyorum, çocuğunu tamamen ortada bırakıp kendiniz böyle benim çocuğumu nasıl yaparsın diye oraya dalmak yerine, duygusal tonda gitmek yerine çocuğunuz da böyle bir o dışlanma olayı yaşadıysa, bir fizik şiddet ya da psikolojik şiddet ya da şu ya da bu sürede çocuğunuzu tamamen kabul edici bir gözle dinleyip notlar alıp hangi, nerede, ne saatte, hangi vakitte, hangi ortamda kimler kime ne yapmış, bunların bir dökümünü yaparsanız ayrıntılı. Mesela bunu bir kere bunu tespit etmek gerekir. Ondan sonra okul yöneticilerine, gerek sorumlu öğretmen veya PDR'ci ya da okul idarecilerin herhangi biriyle, yani başladığınızda benim çocuğumun şuna uğradı, şu çocuklar cezalandırın modunda değil de böyle şu tarihte, şu saatte, şu saatte, şu saatte şöyle bir durum olmuş. Benim çocuğum şundan şöyle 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 etkilenmiş. Çocuğum okula gelmek istemiyor. İşte şu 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 sıkıntılar var, işte ağrısı var, sızısı var. Neyse işte kendini her gün hasta gösteriyor, okul bırakmak istiyor filan. Neyse o belirtilerle birlikte bunu nasıl önleyebiliriz cümlesiyle girmeniz gerekir. Yani o yardım etmeye çalışan insanları da korkutarak, tehdit ederek, seni CİMER'e şikayet ederim sizleri filan diyerek ya da şu çocuğu cezalandırırım diye girmemek lazım. Zaten görev tanımları içinde o zaten var. Sizin size yardım etmeleri onların görev tanımı içinde var. Böyle bir cümleyi, benim çocuğumun zorbalığa uğramasını istemiyorum. Ne yapabiliriz? Giriş cümlesi bu olmalı. Duygusal tonda değil de realistik ve aklı önceleyen bir tonda gidilmesi gerekiyor. Zaten onun gereği olarak o yani sizin çocuğunuzu korumaya çalışacaklar. İşte benim işte ortak alanları belki kameraya yerleştirecekler. Sadece kamera yerleştirmekle falan da çözülmüyor bu işler. Bazı alanlarda kamera konulamıyor. Birçok yasal nedenden dolayı. Hani o ortamda da hani nasıl yapılabilir? Veya bir olay olduğunda çocuğunuz, sizin çocuğunuz dahil buna. Hani böyle bir olay şahit olduğunda bunu gidip çocuğun direkt muhatabına değil de bir öğretmenine söyleme, sorumlu öğretmene söyleme, bunu ifade etme konusunda hani tanık olma eğitimi vermek gibi. Zaten okullarda zorbalığa sıfır tolerans olması gerekir. Nasıl işkence sıfır tolerans yetişkin hayatta var. Hani değil mi? Burada sıfır tolerans bu zaten. Bir de zorbanın rehabilitasyonu da önemli. Onlar da çocuk nihayetinde. Hani bir zorba da bir babanın, annenin çocuğu. Belki sizin çocuğunuz da bir başkasının zorbası olmuştur veya olacaktır. Böyle bir ihtimal de var. Hani onları da dışlayarak değil de, onları da kötüleştirerek, şeytanlaştırarak değil de önce birinci hedef okulla işbirliği yaparak çocuğunuzun travmasının zorbalığa uğramasının engellenmesi. İkincisi zorba tarafla ilgilenen konuda üzerine ne düşen varsa yaparım deyip bırakın. Mesela onlar zaten görevi gereği onu yapmak zorundalar. Bazı ebeveynler duygusal davranıp işte zorbaya şunu yapmak gibi, şunu yapmak gibi veya yönetimi yardım etmesini tehdit etmek gibi, zaten bu yardımla aşılacak bir şey. Hani görev tanımı içinde olan insanlar gerçekten görevlerini yapmıyorlarsa onu da böyle usulünce Bu sorunu aşmanın yolları vardır.
Evet.
Gene de burada duygusal davranmamak gerekiyor herhalde.
Evet. Hocam bunun bir
Yani burada buyurun efendim.
yaş ortalaması var mı mesela? Bir zorbalığa uğramanın belli bir yaş dönemi kriteri var mı ortalaması? Acaba merak ettim.
Valla ergenliğe doğru çok arttığını biliyoruz. Ergenlikte çok daha şiddetli olduğunu biliyoruz. <laughs> Ama bu 3 yaşında 5 yaşında anaokulda bile görebileceğimiz şeyler. Genelde davranım bozukluğu olan çocuklar varsa mutlaka hani yaşı küçükken zararı daha az sınırlı olmakla birlikte yaşı büyüdükçe giderek artan sıklığa çıkıyor. Genelde sosyalleşme başladığı andan itibaren zorbalık ihtimali her zaman vardır. Ama en şiddetlisi ergenlik öncesi ve ergenlik döneminde olanlar.
Bir acı örnek geliyor hocam aklıma, onu da ben hatırlatmak istiyorum. Geçen sene de 11 yaşındaki bir çocuk boyu kısa diye sınıfta zorbalanıyor. Eve geliyor, balkondan atlayarak intihar etti. Yani çok küçük bir çocuk, 11 yaşında. Şiddet yok burada. Sadece sözlü olarak boyu küçük diye aşağılanıyor, dalga geçiliyor. Mesela bunu aile nasıl, bu somut örnekten bakarsak nasıl fark edecek, nasıl bununla mücadele edecek? Kısaca mesela bu konuda nasıl tavsiyede bulunursunuz? Son olarak bunu sormuş olayım hocam.
Mesela bunu duyduğunuzda hakikaten o tıbbi bir gerekçesi, zemini var mı bunun? Yoksa hani ailede zaten hani boy kısalığı var da böyle bir şey mi, yoksa tıbbi bir gerekçeyle mi akranlarından daha düşük bu? Hani biyolojik çareler aramak gerekiyor bunun. Zaten çocuğu akranının söylemesine gerek yok. Siz de görürsünüz zaten akranlarından küçükse boy olarak veya zayıfsa o zorbalığa uğruyor çocuklar. Yani öyle ya da böyle biri ifade ediyor ona. Hani çocuğuyla çok iletişiminiz iyiyse bunu bir şekilde o size ifade eder. Ama arada sen uğruyorsa sen de vur, diyene sen de çak diyerek gidecek bir çözüm değil. Böyle takma kafana da diyemezsiniz çocuğa. Zaten takar, siz demenizle hiç ilgilendirmez onu. Burada muhtemelen çocukla derinlemesine ilişki kurulamamış.
Ailede o zaman asıl soru şey.
Muhtemelen. Yok, aileyi de suçlamak doğru değil. Şimdi bu programı izlerler, o insanlar suçlu da duyabilirler. Hani bu çocuğun çok hassas bir çocuk olduğu muhakkak. Bundan çok etkilendiği de muhakkak. Ama yardım etmede bir geç kalınma ihtimali yüksek. Hani burada. Bu çocuk acaba sadece bu olayda mı acaba bu kadar hassastı? Bu yaştan önce de böyle uç çözümlere fazla yanaşması var mıydı bilmiyoruz. Hani keşke o ilmi ismini vermeseydik. Hani böyle bu çocuk aile insanlar duyarlar, üzülebilirler. Zaten kayıplar var. Bir de biz buradan insanları travma yapmayalım. No name isimlerinden gitmek gerekiyor. Bu tür vakalarda hani ebeveynlerin her ikisi de, aile daha büyükler varsa onlar da, abla, abi, kardeş bunlar varsa onlara da düşen hani gözlemek. Burada çocukta ani değişimler başlıyorsa, ne bileyim işte baş ağrısı, karın ağrısı oluyorsa, eşyalarını kaybediyorsa, ne bileyim eskiden keyif aldığı şeylere karşı ilgisizlik başlamışsa, ani sinirlik ve içe kapanmalar oluyorsa, çocuklarınızın davranışlarında bu değişiklik mantıklı bir sebep olmaksızın oluyorsa, hani açıklanabilir bir neden bulamadıysanız, ilk şüpheniz akademik başarısızlık değil de, ondan dolayı değil de acaba sosyal bir travmaya maruz kaldı mı acaba bu çocuk? Yani psikik de olabilir, fizik de olabilir. Onu araştırmak gerekiyor.
Çokça görüyoruz bunu. Mesela bazılarını sınıf değiştirmek bile çözüm olabiliyor. Bazen okul değiştirmek bile çözüm olabiliyor.
Evet.
Yani burada önemli olan çözmeye istekli olmak lazım ama burada yapılacak şey bir çocukla kurduğunuz ilişki, çocukta değişikliği fark etmeniz, bunu çözüm olarak başladığınız her ne yapacaksanız çocuğu dışlayarak değil, çocuğun kontrol duygusu elinde olduğunu hissettirerek, çocukla görüşerek, ne yapabiliriz onun üzerinden konuşarak, yani o saçma sapan çözümler dönebilir. Hiç önemli değil. Oradan gidip okuldaki yetkililerle, sorumlu kimse olmadı biri, olmadı biri, olmadı üçü de, işte sınıf öğretmeninden tutun da, işte rehberlikçiden tutun da, işte efendim okul yöneticilerine kadar tutun da, hemen böyle hemen hemen işte dava açarım, mahkemeye veririm, işte hepsi CİMER'le falan gibi yollara hemen başvurmadan asıl olan çocuğunuzun bu durumdan kurtarılması, öncelik bu. Ardından diğer çocukların da bunu uğramaması, üçüncü basamakta bu zorbalığı yapanların rehabilitasyonu. Yani bu üçü de sizin hedefleriniz arasında olmalı ama öncelik tabii sizin çocuğunuzdan başlayarak sınıftan, ardından bu zorbalığı yapanlarla mücadeleye doğru gidilmeli. Burada belki koşulsuz dinleme çocuğu. Yapılabilecek en iyi şeylerden biri çocuğu koşulsuz dinleme, sözünü kesmeme, sürekli nasihat etmeme, asla ve kat'a küçümsememe. Çok önemli. Hani o önemli değil o kadar da ya filan, ya bunu saçma filan değil de kendince saçmalıyor biraz, sonuna kadar dinleyip tam öyle de olmayabilir gibi bir cümleyle geçiştirip, belki farklı yollar da vardır diye geçiştirip yolunuza devam etmeniz gerekiyor. Çocuk duygusal onaylanma istiyor aslında burada. Bunun mesela şöyle bir cümle, işte bunun senin başına gelmesine çok üzüldüm. Korktuğunu anlıyorum. Ben de senin yaşında olsaydım korkardım. Hatta senin yaşındayken bende de oldu veya şu arkadaşlarım da oldu. Onlar da korktular. Büyüğünde de oldu filan gibi. Yalnız değilsin ve en önemlisi bu senin suçun değil. Bu senin suçun değil. Onlar da bununla birlikte kendi suçu olduğu, kendinden kaynaklandığı. Yani boyu kısa olmak bile boyu onun suçu değil ki mesela. Orada karşı taraftakilerin acımasız olduğu, bu değerlendirmelerini kendi başına, kendilerinin başına gelmediğinden düşünemeyebileceği. Geçen gün bir şeyde görmüştüm. Bir Twitter'da bir tane çocuk kanser tedavisi görürken onun saçının olmamasına böyle dalga geçmiş çocuk. Dalga geçen çocuğun babası da onu tıraş ediyordu. Saçını çocuk da bağırıyordu. Doğru yanlış ama burada hani o çocuğun saçı kesilen çocuk da ağlıyordu filan. Belki bu kadar sert olmayabilir ama bir yerlerden başlamak gerekiyor. Değil mi? Mesela orada bir duyarlı bir ebeveyn davranışı var.
Evet.
Bu davranış tam doğru demiyorum. Kesmeden de kessek nasıl olur filan. Bakalım kestiğinde nasıl olacak? Biri seninle nasıl geçti, dalga geçtiğinde böyle olacak. O rahatsızmış gibi. Daha önce dille iletişimi öncelik yapmak gerekiyor. Belki de o adam yaptığı çaresiz kaldı, öyle yaptı. Orasını bilemiyoruz tabii. Kontrolü elinde olduğu hissini çocuktan almamak gerekiyor. Çocuk kontrol elinde olduğu hissini, kontrolü kaybettiği hissini yaşadığında hani böyle çok daha büyük travma oluyor. Hani kararları birlikte verin.
Siz yönlendirin ama birlikte verin. Burada bu çocuğunuza omuzlarına yüklenmiş bir utanç yükü var. Onu o çocuktan almak gerekiyor. O zayıflık olur, kilo olur, küçük olur, büyük olur neyse veya bir fiziksel kusur olur. Bunun ona ait bir kusur olmadığı, yükünün olmadığı, onun hatasıyla olmadığını, bu bir hastalık nedeniyle işte şu nedenle bu nedenle olduğu, belli yaşa gelince bu ameliyatlarla bile geçebileceği bunu, o konuda hani utanç günde çocuğu kurtarmak lazım. Ona bu anda sınırsız destek. Bu çocuğun zayıf olduğu anlamına gelmiyor. Sizin güçlü olduğunuz anlamına geliyor. Sen buna rağmen onlarla aynı başarıyı gösteriyorsun. Buna rağmen hani o çocuğu yüreklendirmek gerekiyor. O kusurun kendine ait olmadığını, kusur addettiği şeyin ve zamanla geçeceğini, işte ne bileyim boyu küçükse belli tedaviler var. Gerçekten ortalamanın çok altındaysa, ne bileyim işte bazı ailelerde veya bazı çocuklar hani son 1-2 senede çok büyük boy atabiliyor. Hakikaten bir miktar geri kalıyor. Sonra da diğerlerinden çok daha büyük uzayabiliyor. Bir genetik özellik bu. Bunun biyolojik nedenleri olabileceğini çocuğu ikna etmek gerekiyor, izah etmek gerekiyor. Gerekirse doktorun ağzıyla bunları söyletmek gerekiyor. Çocuğu duygusal olarak güçlendirmemiz gerekiyor. Çocuğun hani böyle ben değerliyim. Bunu mutlaka ben önemliyim, ben değerliyim, ben kale alınıyorum, ben çok önemli bir ailenin bir parçasıyım. En az diğerleri kadar değerliyim, hatta biraz daha fazla değerliyim belki yaşına göre. Bu duyguyu o çocuğun içselleştirmesini sağlamamız gerekiyor. Kaygı yönetimini öğretmemiz gerekiyor. Gerek bunu sporla veya bir ekstra başka alanda beceri kazandırarak, ne bileyim işte o zayıf olan çocuğu ya da boyu küçük olan çocuğu işte bedensel sporlara yönlendirerek, işte ne bileyim işte karate kursuna veya dövüş sanatları kursu belki hani ihtimal ki böyle bir şey oranda kendini savunabilecek iyi yetenekleri kazanması yönüyle, bir alanda başarılı olması yönüyle, hani böyle bir spor alanda başarılı, orada çocuğu aslında hani tırnak içinde boyda bir miktar böyle bir şeye maruz kaldı ama işte baskette çok iyi, baskette çok iyi olmayabilir belki. Masa tenisinde çok iyi, futbolda çok iyi, satrançta çok iyi, halk oyunlarında çok iyi, sesi güzel, her neyse bu. Hani böyle bir alan şu enstrüman iyi çalıyor gibi başka alanlarda öne çıkma imkanı verdiğinizde o diğerini de belli yaşa geçince olabileceğinden, hani boyun belki 2 metre olmayacağını ama ortalamanın çok ortalamaya yaklaşacağından, hatta ortalamaya geçebileceğinden bahsedebilir. En azından o çocuk örneğinde verdiğimizde. Aslında burada vurucu cümle şu. Ev çocuğunuzun sığınağıdır. Hoş bizim için de öyle değil midir yani? Okuldan aldığı negatif yükü burada mutlaka nötralize edecek mekanizmalar geliştirmemiz lazım. Koşulsuz sevginin olduğu yer mutlak ev.
Anne, baba, kardeş, neyse varsa çekirdek ailenin artıları ya fazlası onlar. Okulda mutlaka herkesin iyi niyetli olmaya çalıştığı ama o hani öğretmenlerin de iyi niyetli olduğu, bazılarının kusurları olabileceği varsa ki başka nasıl anlatacaksınız bunu? Pekala olabilir de bu. Ama bunların çözülebileceği, her zaman arkalarında olduğu, başarılı da olsa başarısız da olsa.
Evet.
Çok dersleri iyi de olsa kötü de olsa. Velev ki boyu kısa da olsa uzun da olsa. Çok yakışıklı da olsa o kadar yakışıklı da olmasa. Çok kilolu da olsa o kadar da olmasa da bizim çocuğumuz, bizim ailemiz. Onun olduğu haliyle değerli olduğunu hissettirmek herhalde yapılabilecek en önemli şeyler.
Evet hocam. Teşekkür ediyoruz bu bilgilendirici, ailelere de yol gösterici yayın için.
Rica ederim.
Yeni yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Ekstra söyleyeceğiniz son sözleriniz varsa buyurun hocam.
Okullar başladı tabii. Özellikle ilk sınıflarda daha çok, üst sınıflarda daha az olmak kaydıyla ve ergenlik döneminde hangi sınıftaysa mutlaka sorun yaşaması muhtemel. Bizim Anadolu'da bir tabir vardır, bakarak olmak lazım. Çocuktaki herhangi bir alışılagelmiş dışında bir davranış sergilemeye başladıysa mutlaka alarm zilleri çalmalı. Teşekkür ederim.
Teşekkür.